Merhaba dostlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. %90'ınız hala abone değil, abone olursanız sevinirim dostlar. Yeni gelenlere de hoş geldiniz dostlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Devam ediyoruz dostlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Devam ediyoruz dostlar. Güzel bir şekilde oynayalım. Devam edelim dostlar. Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde devam edeceğiz. Efsane bir şekilde oynayacağız. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. 105. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz dostlar. Devam edelim. Devam edeceğiz. Hemen 105'miş. Bundan alalım dostlar. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Hadi bakalım. Sağ, sol, sağ, sol. Çıkmadı bir şey. Çıksaydı güzel olabilirdi. Çıkmadı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Edgar'la oynayacağız. Kupa kasacağız Edgar'la. Arkadaşlar kulübümüze gelmek isterseniz kulübümüze gelebilirsiniz. Herkesi bekliyoruz. Kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Herkesi bekleriz. Gelmek isteyenler gelebilir. Herkesi bekleriz. Şimdi hemen şöyle yapacağız. Giriyoruz tek hesaplaşmaya. Tek hesaplaşmaya giriyoruz dostlar. Dostlar tek hesaplaşmaya giriyoruz. Efsane olacak. Mikrofona çok çarptım da. Çarpmamak için ayar yapıyorum. Heh. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapacağız? Efsane bir şekilde kasacağız. Kupa kasacağız dostlar. Ölmeyeceğiz. Serice devam ediyoruz. Efsane olacak. Devam edelim dostlar. Ölmeyeceğimiz şekilde hızlıca devam ettikten sonra ölmeyeceğiz de serice devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Hemen şöyle yapacağız. Aga be, çok felaket oynuyor. Maç alırsak güzel olur. Hemen devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam edeceğiz. Efsane olacaktır. Hızlıca şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde alacağız. Efsane olacak dostlar. Devam edersek güzel olur. Hemen ölmeyeceğiz dostlar. Hızlıca devam edelim. Efsane olacaktır. Hızlı şöyle yapalım. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hemen ölmeyeceğiz. Güzel. Ölmeden devam ediyoruz. Serice hızlıca kupamızı kasıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde. Ölmeyeceğiz. O arkadaşı öldürürsek çok iyi olur. Ölmeden o arkadaşı öldürelim serice. Öldürürsek hadi bakalım. Öldürmemiz lazım arkadaşı serice. Öldürdük mü öldürdük. Güzel. Öldürdükten sonra devam edelim.
Hızlıca alalım maçı. Hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle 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 şöyle. Şöyle öldürdük mü arkadaşı, öldürdük. Hop güzel. Hızlıca kaçıyoruz. O arkadaş da öldü. Güzel. İkinci olduk. Fena değil. Alırsak güzel olacak. Hızlıca. Aa, ölmüşüz. Aldık mı yükü? Aldık. 500 daha geldi. Monster hediyesi sağ sol sağ sol. Süper Ender çıktı. Çok fazla bir şey çıkmadı dostlar. Güzel bir şey çıkabilir ama 500 puan daha geldi. Hop güzel. Hemen devam ediyoruz dostlar. 100 puan daha geldi. 600 olacak. 600 kredi verdi. <clears throat> Devam ediyoruz dostlar. Hızlıca kupamızı kasmaya devam edeceğiz. Ölmeyeceğiz de. Devam edelim. Kupamızı kasarsak da çok iyi olacak. Kasalım. Devam ettikten sonra da güzel olacak. Hemen şöyle yapacağız. Bayağı güzel olacak. Devam ediyoruz hızlıca. Devam ederiz. Bayağı güzel olacak. Hemen devam ettikten sonra güzel. Ölmeyeceğiz. Ölmeden devam ediyoruz. Güzel. Devam ettikten sonra şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde devam edelim. Ettik mi ettik. Devam ediyoruz. Güzel. Hızlıca şöyle yapıyoruz. Güzel bir şekilde ölmeyeceğiz. Devam edelim. Hızlıca şöyle yapalım. Güzel. Güzel bir şekilde devam edelim. Hemen devam ettikten sonra ah be. Çok felaket oynuyorlar. Devam edelim. Hemen devam ettikten sonra güzel. Kupamızı kasmaya devam ediyoruz. Tek hesaplaşmaya giriyoruz. Tekrar kupamızı kasmaya çalışıyoruz dostlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Desteklemek isterseniz destek verirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Şimdi devam edelim. Serice oynayacağız. Efsane olacak. Devam ettikten sonra bayağı olacak. Bayağı iyi olacak dostlar. Ölmeyeceğiz de serice devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım. Güzel. Ölmeyeceğiz de hemen şöyle yapalım. Öldürmemiz lazım arkadaşı. Öldüremiyoruz. Kaçalım. Ölmemeye çalışacağız. Ölmeyelim. Ölürsek çok felaket oynuyorlar. Ölmememiz lazım. Serice devam ediyoruz. Hızlıca şöyle yapalım. Güzel. Aga be, çok felaket oynuyorlar. Alırsak çok iyi olur. Öldük be. Ölmeseydik iyi olabilirdi. Çok felaket oynuyorlar. Harbiden çok felaket iyi oynuyorlar. Alırsak maçı efsane olacak arkadaşlar. Efsane olacak. Devam edelim. Hadi bakalım, maçı alırsak güzel olur. Maçı alacağız dostlar. Ölmeyeceğiz de efsane bir şekilde kupamızı da kasacağız. Kastıktan sonra ölmeyiz. Hemen şöyle yapalım. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Devam ettikten sonra güzel. Hemen şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde devam ederiz. Hızlıca şöyle yapacağız. Güzel. Güzel bir şekilde alacağım.
Devam edeceğim. Serice şöyle yapalım. Güzel. Hemen öyle yaparız. Güzel bir şekilde alacağız. Ölmeyeceğiz. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde ölmeyeceğiz arkadaşlar. Serice oynuyoruz. Hızlıca kaçıyor. Arkadaşı alırsak güzel olur. Hemen yükleri aldık mı? Aldık. Güzel. Yükleri aldık, alacağız. O arkadaşı öldürmemiz lazım. Kaçıyoruz. Piper çok felaket oynuyor. Ah be. Piper çok felaket oynuyor dostlar. Alacağız maçları. Güzel. Artı bir kupa geldi. Hoş geldin kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kupamızı kasacağız dostlar. Ne haber? İyiyiz kardeşim. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Devam edelim dostlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Güzel bir şekilde şöyle yapacağız dostlar. Haydi bakalım, kupamızı kasacağız. Kulüp yok et. Kulübe katılanlar kulüp için uyumlu. Haydi bakalım, yok edeceğiz kulüplü. Haydi bakalım. Alırsak maçı zaten alacağız. Şimdi devam edelim dostlar. Hızlıca devam ettikten sonra devam edelim. Hızlıca şöyle yapalım. Güzel. Devam ettikten sonra şöyle yapacağız. Güzel bir şekilde ölmeyeceğiz. Devam edelim. Serice oynuyoruz dostlar. Hemen kaçıyoruz. Alırsak da çok iyi olur. Devam edelim. Kaçıyor arkadaş. Yaklaşmayayım. Ama harbiden çok felaket oynuyor. Almamız lazım maçı. Alırsak güzel olur. Alırsak çok iyi olacak zaten arkadaşlar. Efsane olacaktır. Devam edelim. Serice. Devam ediyoruz. Hemen şöyle yapacağız. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapacağız. Devam edelim. Hazır ver dostum. Kupamızı da kasacağız. Kupamızı kasacağız dostlar. Güzel bir şekilde kupamızı kasalım. Kastıktan sonra hızlıca kupamızı kasalım. Bakalım neler neler olacak. Kasacağız güzel bir şekilde. Kasıyoruz kupamızı. Denerim. Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Güzelce de ölmeyeceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Alırız maçı. Aldıktan sonra güzel olacak. Ölmeyeceğiz de. Devam ediyoruz dostlar. Hızlıca. Ölmeyeceğiz de. Devam ediyoruz. Hemen devam ettikten sonra güzel. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Hayır hayır ya. Adamlar çok felaket oynuyor dostlar. Harbiden çok felaket oynuyor. Alırsak da güzel olur. Arkadaş da öldü. İki elden beri ölüyorum. Bari bir tek hesaplaşma gireyim. Güzel görev yapmış olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar kulübe gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Kulübe gelmeyi unutmayın. Üye gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Gelmek isteyenler gelebilir kulübe arkadaşlar. Herkesi bekliyorum kulübe. Hemen tek hesaplaşmaya giriyorum. Güzel bir şekilde devam ediyorum dostlar. Hızlıca kupamızı kasacağız. Güzel bir şekilde kasmaya devam edelim arkadaşlar. Efsane olacak. Devam edeceğiz. Güzel bir şekilde kupamızı da kasacağız. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen gidiyoruz. Rakipleri öldüreceğiz. Rakipleri öldürdükten sonra bayağı güzel olacak. Rakipleri öldürelim. Öldüreceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyoruz. Güzel. Ölmeyeceğiz de. Hemen şöyle yapalım. Güzel. Harbiden öldürürsek çok iyi olur. Çok felaket oynadılar. Alsaydık maçı güzel olabilirdi de. Alamadık. Şimdi mağaza yeni bir şeyler geldi mi bilmiyorum. Gelmiştir inşallah. Dükkanda neler var? Dükkana bakalım. Bak buna 400 lira çok para. Verilmez. Harbiden verilmez. Bir karaktere yok. Verilmez, mantıksız. Kostüme bak. Kostüm çok işte beğenmedim. Ama şu kostüm çok iyiymiş dostlar. Baksanıza bayağı iyi. Bakıyorum. Mağazada da bir şey yok. Güzel. Bayağı iyiydi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.